Evet. Başladık bu. Merhaba arkadaşlar, ben Berke2. Bugün sizlerle arkadaşlar hemen başlamışım ve video açmayı unuttuğum için böyle bir giriş yaptım. Bu arada sizle böyle videolarla şenlendirmek istiyorum. Evet. Yazın sizi bizle geçirmek istiyorsanız. Evet. Param bitti maalesef. <laughs> Param bitti. Dert olarak. Neyse, her gün video gelecek bu arada. Size efsane videolarla karşınızda olacağım. Yani efsane etlerle, efsane şarkılarla, efsane. Evet, atladı biri, atladı, atladı biri, atladı biri, atladı biri, atladı. Dur. Biri atladı, biri atladı. Silahlı olabilir, dur. Silahlı olabilir. Safı. Saf. Öleceğim. Öleceğim. Çık şuraya, çık şuraya, çık şuraya, çık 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 çık. Çık şuraya. Altımda zaten biliyorum, altımda. Bildirim açmayı unutmayın, abone olun. Ara çok sesim çok çıkıyor maalesef. Aferin dedim. Teşekkürler diye. Evet. Bir ne yapmış lan? Oğlum benim şeyim gitmiş ya. Canlanma şeyim gitmiş. Nerede acaba? Lan araba da yok. Araba olsa yanlarına gideceğim, yok. Araba yok. Şuraya bir girelim. Bu arada siz de böyle video istiyorsanız like atalım. Dedim mi? <laughs> Ey Allah'ım. Acı, acı, o ne acı. Lan ben oyunu bırakalı bunlar ne? Alo, oyuncu mu? Oyuncu. Evet, oyuncu yönetiyordu bunu. Anladım, ben bunu sürmüştüm. Lan öleceğim. Valla son anda şey girdim ya. Tamam. Tam istediğim yerdeyim. Çok güzel. Gelin beni alın, beni alın, beni alın. Beni alın. Beni gel alın şunu ya.
Şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel. Şuraya gel Allah aşkına gel. Gel şuraya. Gel şuraya gel gel. Allah'ın kelleri. Gelsenize, bilmiyorum kim diye. O. Bu ne lan? Bin. Bin diyor, bir şey bir şey diyor. Lan bunlar mı? Lan bu ne? Lan ilk kez robota bindim lan. Çok iyi. Orada orada orada. Orada orada. Orada bak. Orada bak. Heh, aldın mı? Şunu da ben alayım o zaman. Şunu da ben alacağım. Çok eğlenceli lan. Bakalım. Seviyor mu? Oo, çok iyi. Zıpla. Daha iyiymiş lan. Hadi gelin. Lan hadi. Bin lan. Bir de bana. Bir gel, gelsene. Ha, benim sürmemi istiyor acaba. Hadi lan. Şu an iki robot gidiyoruz arkadaşlar. Vay, çok eğlenceli. Şuraya bir bomba bas. Trolleyelim bunları ya. Şöyle bir atalım. Şöyle atalım. Zıpla diyelim. Ya çok çok hızlı bunlar ya. Vallahi ben aa bak bu da hızlanıyor bak. Nasıl hızlanıyor? Nasıl hızlanıyor? Nasıl hızlandılar? Namussuzlar bak ya. Bombala. Bombaladım, çok iyi. Kimse yok orada, sıkıntı yok. Orada biri var herhalde ya. Biri var herhalde orada. Bak benim.
Bir kişi kalmış lan, hadi. Gebersin onlar. Biz bitirelim birincilikte ilk videoyu zaten. Çok eğlenceli olmuş. Şöyle bakıyorum ya. Nerede bu? Acaba nerede bu? Şöyle bir kastık. Yürü bakalım. Hala gel. Şöyle bakayım. Yok, hiçbir yerde yok bir de ya. 80. Arkadaşlar çok uğraşıyorum videolarla. Yani çok uğraşacağım bu yaz. Hem ondan hem taktikler var. Vallahi orada mı? Bakayım, olur. Olur. Şu an kimse de yok. Nerede olabilir lan bu? Bu adamların içinde. Bak gördüm. Yeah. Yeah. Tam silah. Nerede lan? Lan hadi. Gelsene. Allah belanı versin. Atın üstüne. Aa, yukarıda yukarıda yukarıda. Öl. Orada. İşte bu. İşte bu. Kazandık. İşte bu. Arkadaşlar. Şu an altınlardan çıkıyoruz. Ama çıkamadık, neyse. Şu an çok eğlendim bu videoda. Siz de eğlendiyseniz. Bu arada üçlü öldürme kazandık. Çok yani o kadar yaptığımız için. Ve şu an 8 kilo almışım. Bir şey alamadım. Güzel güzel oynadım ama. Ben de oynadım. 4 kilo aldım.